Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi geceler. Aynı şekilde arkadaşımızın sorduğu soruyu bizi iyi tanıdığını gösteriyor. Oyunumuzda muhakkak ki bazı küçük dokunuşlar olacaktır ama büyük bir değişiklik kimse beklemesin. Çünkü oynamak istediğimiz bir oyun var. Bunun üzerine ısrarla devam ediyoruz. Zaman zaman çok başarılı yaptığımız oluyor. Zaman zaman da bazı hatalarımız oluyor ama oyun anlayışımız devam edecektir yarın da. Yeni hocamız, Alman hocamız Markus Gisdol de aşağı yukarı aynı şeyi söylemiş bizim için. Galatasaray çok baskı yapıyor ve taktik disiplinden hiç kopmuyor gibi. Dolayısıyla oyun anlayışımız aynı devam edecek. Lokomotif'e gelince, Lokomotiv Moskova'yla yabancı değiliz. Şampiyonlar Ligi'nde zaman zaman beraber oluyoruz. Biz orada yeniyoruz, onlar burada yeniyor. Ama bazen biz burada yeniyoruz, onlar bizi orada yeniyor. Stadın ilk açılışında da biz vardık. Yaptığımız analize göre Lokomotiv Moskova hoca değişikliğine uğradı bizim maçtan önce. Bu sene aşağı yukarı Türkiye Ligi'nde de bazen oynayacağımız takımlarda hoca değişikliği oluyor bizden önce. İyi bir takım, iyi oyuncuları var. Bulunduğu yerden daha ileride olacaktır zaman içerisinde. İyi bir takım olduğunu yarın göreceksiniz. Analizde de oyuncularıma ciddi ve iyi bir takımla oynayacağımızı söyledim.
Hocam başarılar öncelikle. Erman Gönülşen, T R T Spor. Lider Galatasaray. Yarın kazanmanız halinde grubun matematiğini düşünüyorsunuz. Artık yol yarılandı diyebilir miyiz? İlk sorum bu. İkinci sorum, Muhammed gollerine devam etti son iki maçta milli takımda da. Cagney'in e, taraftarın büyük bir sevgisi vardı. Halil zaten e, gençliğiyle ve potansiyeliyle e, bu kadro içerisinde. Santrafor için kararınızı verdiniz yarınki maç için.
Birinci sorumla başlayayım ben. dört puanla biz öndeyiz. üç iki bir diye herkesin iddialı olduğu bir sıralama var. Daha üçüncü maçı oynayacağız. Bir üç var da daha var demektir bu. Ama beraber e, kaybetmememiz hali ki kazanmamız halinde çok büyük bir avantaj elde ederiz. Kaybetmememiz halinde dahi Lokomotif'in iddiası bir hayli geriye düşebilir. İki tane de evimizde oynayacağımızı düşünecek olursak kağıt üzerinde tabii ben hep bu grubu Şampiyonlar Ligi grubu olarak addettiğim için burada her şey olabilir demektir. Her rakibimize de çok büyük saygı duyuyoruz. Duymalıyız da zaten, hepsi de önemli kulüpler. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Böyle baktığımızda kazanmanın bizi çok öne götüreceği, hatta kaybetmemenin bir avantaj sağlayacağı e, açık. Kaybedersek de Lokomotifi devreye alacağız. O da devrede olacak. Çünkü Marsilya Lazio maçından ne haber geleceğini bilmiyoruz ama ne gelirse gelsin. Birinci gün söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Grup ilk çekildiğinde bu grup her şeye açık. Burada her şey olabilir demiştim. O şekilde devam ediyor bence. Kimse hiçbir şeyden kopmadı henüz. Herkesin iddiası var. Ee, İkinci sorunuza gelince bütün arkadaşlarımızı kullanmaya çalışıyoruz. Pazar günü maçtan sonra da söyledim. on yedi maç oynamışız. Geçmişteki takım sayısının yarı devresini oynamışız. Kolay değil. O yüzden her oyuncuya ihtiyacımız var. Zaman zaman diğer bir arkadaşımız, bazı maçlara göre diğer bir arkadaşımız, hiç kimseyi kaybetme niyetinde değiliz. Muhakkak ki karar verdim tabii. Çoktan karar verdim de ama şu veya bu demeyeceğim. Çünkü fazla eksiğimiz yok. Sadece Arda ve Saşa eksiğimiz var. on yedi maçta herhangi bir yumuşak doku sakatlığı yaşamamak, ağır bir sakatlık yaşamamak da buradan herhalde atletik performans ekibimize, Skat'ın başında ve Doktor Yener İnce'nin başındaki sağlık heyetine teşekkür etmem gerekiyor. Üç güne dört güne bir maç, seyahatler, gördüğünüz gibi yüksek rakımlı yerler. Şimdi biraz evvel kar atışı başladı. Bizim maçımız yarın yirmi ikide, şu an saat altı buçuğa doğru gidiyor. Neden o saatte oynatılır onu da anlamam. Beş buçukta oynuyor bugün Spartak Moskova. Biz yarın onda oynuyoruz. Bu tip yerlerde erken oynamak daha doğru değil mi? Zaman zaman bizim federasyonumuza bazı şeyler söylüyoruz ama buradan U E F A'ya da böyle bir mantığı da çok anlamış değilim, onu da söyleyeyim yani. Futbolun şartları neredeyse ona göre hareket etmek ki. Hayır, bugün beş buçukta olmasa eyvallah. Bunu da ben senin soruna eklemiş olayım.
Hocam Demirören Haber Ajansı Serhan Türk, ülkemizin adını duyurma yönündeki başarılar diliyorum Avrupa Kupalarında size de. E, namağlup geliyorsunuz ve lider konumdasınız şu an. E, Erman'ın sorusundan pas alarak şunu sormak istiyorum hocam. Bir teknik adamın istediği özelliklerden birisi forvet oyuncuların hepsinin formda olması ki keza Halil, Halil, e, Muhammed ve e, Diagne'nin formda oluşu.
Cevne.
Ben şunu sormak istiyorum hocam. Siz bizde yapmış olduğunuz sohbet toplantılarında da Mustafa Muhammed kendi bonservisinin alınmasını kendisi sağlayacak demiştiniz. Mustafa Muhammed bu kıvama geldi mi? Galatasaray'ın geleceğinde Mustafa Muhammed'i görecek miyiz? Fatih Terim'in ileriye dönük gençlerden kurduğu takımda Mustafa Muhammed olacak mı hocam?
Evet, e, teşekkür ederim iyi dileklerini. Valla onları kazanmak çok kolay olmadı açıkçası. Böyle devam etmeliler. Daha henüz bizim istediğimiz kıvamda değiller. Yani onlar her dakika at, gol atabilen oyuncular. Onlara o kadar güveniyorum ki ben daha iyi olmalarını bekliyorum. Çalışıyorlar. Mustafa da gol atıyor, gollerle buluşuyor. İnşallah daha da goller atacak. Attıkça da bizim Ocak ayındaki düşüncemiz zaten o zaman net ortaya çıkar. Daha zamanımız var. E, o niyetle biz Mustafa'yı zaten izledik, izlettik, aldık. Oynadıkça da daha iyi olacağını düşünüyorum. Hepsine de mümkün mertebe şans vermeye çalışıyorum. E, ama bir oyun anlayışı içinde bazen hepsine şans veremiyoruz. Az da olsa, çok da olsa hepsi şans buluyor ve herhangi bir moral bozukluğu yaşamadan direkt konsantre olmaları da hoşuma gidiyor açıkçası. Tam bir takım oyuncusu gibi. Daha zamanımız var ama iyi gidiyor Mustafa, memnunum yani.
Ee, e, kendi kendi şey e, Lokomotiv e, takım teknik, teknik direktörü Markus Gisdol sizi tilki e, gibi bir e, teknik direktör diye algılamış. Evet, kurt öyle de söyleyebiliriz, evet.
Tilki, kurt, bakalım öyle gidiyoruz.
Ama yani yani Rusça yani Rusçadan şey tilki tilki yani e, hileli o kadar bir teknik direktör müsünüz? Ve Markus Gisdol e, hakkında neler düşünüyorsunuz? Onun oyun prensipleri e, prensiplerini biliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Ee, teşekkür ederim benim hakkımdaki düşünceleri için. Kendisine başarılar diliyorum. Yeni bir takım, yeni bir hoca. Almanya'dan tanıyorum tabii ki kendisini. Ee, iyi bir hoca. Muhakkak ki hoca değişiklikleri takımlara hep pozitif yansır. Gelir gelmez bence takımdaki değişiklikleri birinci maç bir maçta oynasa bizim seyrettiğimizde ufak tefek değişimlerin e, sinyallerini gördük. Başarılar diliyorum. İyi bir hoca olduğunu biliyorum. Schalke dahil birçok takımda çalıştı. Ee, başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum meslektaşıma. Kurt Hoca'dan kastı da herhalde tecrübeli demek istemiştir.
Yok, tabii ki iyi, iyi, iyi yani iyi algılamış, yani kötü değil, yani kötü anlamda değil, yani iyi anlamda söylemiş tabii ki. Ama akıllı demek istemiş tabii ki.
Akıllı ve tecrübeli demiştir.
Evet, akıllı ve tecrübeli de. То есть,
Ee, kendisi de esasında Almanya'da bayağı çalışan bir hoca. Yani Köln'de, Stuttgart'ta, Hoffenheim'da, Schalke'de birçok takımda çalıştı. O da ee, iyi bir hoca. Başarılar diliyorum.
да, Fatih Terim говорит, что он, наверное, имел в виду, что я опытный и умный тренер. В принципе, он сам тоже такой же. Э, знаем его по Кёльну, по Хоффенхайму, по Штутгарту. Еще раз желаем ему удачи.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Спасибо. Спасибо, хорошего вечера.
Evet, Fatih Terim'in açıklamalarını getirdik ekranlarınıza. Grubun matematiğini de aslında çıkardı sevgili Ceyla. Fatih Terim kazanırsak çok büyük bir avantajı yakalayacağız. Kendi sahamızda da iki maç var dedi. Lokomotiv Moskova'yı büyük ölçüde devre dışı bırakacağız dedi. E, kaybetmemenin de önemine değindi. Maçın saatiyle ilgili de değerlendirmesi benim dikkatimi çekti ki burada Fatih Terim'in de ben haklı olduğunu açıkçası düşünüyorum. Genelde